Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah. Görmüş olduğunuz C O iki distile sedirdir. üç gramlık şişede olan C O iki sedirdir. Bir abimize göndereceğiz. Bu vesileyle de video çekeyim dedim. Bu sedir e, içinde birçok rahiye barındıran ilk e, koklamada taze, ferah ve odunsu kokuyla başlayıp birçok rahiye içinde barındıran tek başına bir parfüm gibi diyebiliriz. Ve birçok şifa özellikleri de vardır. Nefes açar. Ciğerlere iyi gelir. Ya gördüğünüz gibi C O iki distile sedirin rengi diğer buhar distileye göre biraz daha açıktır. Ancak C O iki distile sedir normal e, distile sedire göre, Lübnan sedirine göre, bu da Lübnan sediridir. E, C O iki ondan iki tık daha üst kalitededir. Ve aralarında e, fiyat farkı vardır zaten. O yüzden her ikisini de tavsiye ederim ancak daha böyle e, e, bekleteceksiniz, e, koleksiyonluk yapacaksınız, bunu tavsiye ederim. Bu bekledikçe ut gibi e, güzelleşir ve uttan daha e, iyi bir performans alabileceğinizi düşünüyorum. Gördüğünüz gibi elimizde bol miktarda mevcuttur. Yani bu yüzden e, bir dahaki e, alımlarda fiyatlarda indirim yapacağız. İnsanlar e, bu kokuyu tanısın ve koklasın. Daha fazla sözü uzatmayacağım. Tekrar görüşmek üzere. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah.